Merhaba arkadaşlar, daha önce kutu açılışını yaptığımız, teknik özelliklerine göz attığımız Avea inTouch 4'un bugün sizlerle birlikte arayüzünü inceleyeceğiz ve cihazın oyun performansına göz atacağız. Evet arkadaşlar, Avea inTouch 4'un ilk kez çalıştırdığımız zaman karşımıza çıkan arayüz bu. Oldukça sade, zaten cihaz Android 4.4.4 KitKat işletim sistemiyle bizlere geliyor. Ve Android'in oldukça sade, çok fazla değiştirilmemiş bir hali bizlere sunuluyor. Arayüz üzerinde ilk öncelikle dikkatimi çeken üst tarafta yer alan Google'ın arama butonu. Hemen alt tarafta çok fazla ihtiyaç duyacağımız, kullanmak isteyebileceğimiz hesap makinesi, takvim, Google'ın Play Store'u, galeri, Google servislerinin yer aldığı bir gördüğünüz gibi Chrome'dur, Gmail'dir, Google Plus'tır, haritalardır gibi servislerin tabi bir arada toplandığı Google servisleri. Bunun dışında sosyal uygulamalar arasında Facebook, Twitter, Instagram, Swarm gibi kullanabileceğimiz, ihtiyaç duyabileceğimiz uygulamalar. Alarmlarımızı ayarlayabileceğimiz hemen bir saat. Bunun dışında yine saati ayarlayabiliyoruz. Kronometre, zaman sayacı gibi yine ekstra özellikler burada yer alıyor. Son olarak da ayarlar menüsü. Bunlar en çok kullanacağımız menülerden zaten. Bu bölümdeki, yani üst kısımdaki, orta alandakiler farklı sayfalarda değiştirebiliyoruz. Yani buralara istediğimiz uygulamaları atama şansına sahibiz. Bunun dışında aşağıda yer alan arama butonu, mesajlar, tarayıcı, fotoğraf çekimi için direkt fotoğraf makinesi artı uygulamalara ulaşmak istiyorsanız hemen sağ tarafta farklı bir menü var. Diğer sayfaları da gezelim isterseniz bizlere sunulan tablar üzerinde. İkinci sayfamızda Yandex konulmuş bu sefer Google yerine Yandex'in arama motoru var. Hemen altında Avea tarafından bizlere sunulan Avea Online işlemler, Avea NBA, Avea Lig, Avea Müzik, Yandex uygulamaları var yine Google gibi. Mobil dergi Avea'nın yine. Yine Avea'nın güvenlik uygulaması ve Avea'dan TV Bu işbirliği, TV Bu ve Avea işbirliğiyle gelen TV Bu uygulaması yer alıyor. Diğer sayfalarda yine sizin belirleyeceğiniz uygulamalar. Burada Facebook'ta isterseniz kolay paylaşım yapabileceğiniz bir widget. Ve son olarak Yandex tarafından çekilen dünyadan haberler bölümü var. Hani burada istediğiniz gibi dünyadan haberler mi yapacaksınız veya spor mu yapacaksınız, bunları filtreleme seçeneğine sahipsiniz. Kolayca da böyle haberleri takip edebiliyorsunuz. Bunun dışında hemen şey yapalım arkadaşlar. Cihazın kendi içerisindeki menüye bakalım. Uygulamalarımız yer alıyor bu bölümde. İstediğimiz gibi bunları sayfalar arasında düzenleme şansına da sahibiz. İstediğimiz sayfaya istediğimiz uygulamaları koyabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Arayüz oldukça şık, sade ve kullanışlı. İhtiyacımız olan tüm uygulamalara kolayca ulaşmak elimizde telefonla birlikte. Şimdi hepinizin merak ettiği arkadaşlar Avea'nın oyun performansına bir göz atalım. Ben bunun için cihaz üzerine Dead Trigger 2 ve Real Racing 3 kurdum. Hemen Dead Trigger'la başlayalım isterseniz oyun performansını incelemeye cihazın. Oo, oradan bir şey çıktı. Sanırım kaçmalıyız. Çok da çirkin ya. Şöyle ben size etrafı bir göstereyim arkadaşlar. Grafikler hakkında bir fikir sahibi olmanız için kocaman bir el geldi bana doğru. Oyun gayet akıcı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir kasma, takılma yok. Sanırım şuradan devam edeceğim. Aha, aşağı düştük.
İyi miyiz? İyiyiz herhalde ya. Her ne kadar yaratık bizi canı sıkıldıkça şamar olanı gibi tokatlasa da.
O büyüklükteki bir el tokatladığı zaman direkt ölmesi lazım.
Uuu, zombi. Geç olsa da patlatıyoruz. Bu arada ekran dokunmatiğinden bahsetmemiştim ben sizlere. Gördüğünüz gibi dokunmatik de oldukça kaliteli. Hani her türlü hareketinizi rahatça algılıyor. Açılmıyor mu burası? Dead Trigger 2 oynadıktan sonra arkadaşlar sıradaki oyunumuz Real Racing 3. Bir de Real Racing 3'e göz atalım. Oyun performansı nasıl Avea InTouch'ın. Evet arkadaşlar, şimdi Real Racing 3 oynamaya başlayacağız birlikte. Bakalım Avea intouch 4 Real Racing 3'te nasıl performans sergileyecek. Hemen fazla beklemeden yarışa giriyoruz. İşte bu loadingler yok mu loadingler? Focus RS'imizle mi yarışsak yoksa Nissan Silvia mı? Focus RS'imiz zaten var. Nissan Silvia'ya paramız yetmiyor. Hemen yarışa giriyorum. Şimdilik herhangi bir sıkıntı yok. Kasma yok, donma yok, takılma yok. Evet arkadaşlar, heyecanlı bir yarış bizleri bekliyor. Rakiplerimiz çok tehlikeli. Çok güçlü rakipler var. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Oyuna başladık arkadaşlar. Grafikler yine oldukça iyi. Şu an için herhangi bir donma yok, takılma yok. Akıcı bir şekilde oynayabiliyoruz oyunu gördüğünüz üzere. Rakiplerimizi tek tek geride bırakıyoruz bir yandan da. Şöyle beni bir...
Ekranın kontrastı falan da iyi gibi.
Ekranın kontrastı da iyi abi.
Renkler falan.
Parlaklık falan gayet güzel. Hani ilk başlarda belki birçok kullanıcıya biraz fazla parlak gibi gelecektir ama alıştıktan sonra vazgeçemiyorsunuz. Çünkü gerçekten hem renkler hem grafikler çok daha kaliteli bir şekilde görünüyor. Evet, yani bu arada bütün rakipleri geçtik, geride bıraktık. Ve alet hakikaten akıyor. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor.
Fokus iyiymiş.
Focus mu iyi, ben mi iyiyim, zaten telefon mu iyi?
Telefon mu iyi?
Bu noktada tartışmaya açığız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yarışı birinci bitirdik. Cihaz oldukça etkili bir oyun performansı sunuyor bize bu noktada Real Racing 3'te. Herhangi bir şekilde takılma vesaire olmuyor. Gönül rahatlığıyla Avea intouch 4'da istediğiniz tüm oyunları oynayabileceğinizi söyleyebilirim. Son olarak arayüzünü ve oyun performansını da incelediğimiz Avea intouch 4 gerçekten hem arayüz olarak hem de oyun performansı olarak bizlere gerçekten memnun etti diyebilirim. Daha önceki incelememizde de biliyorsunuz ki cihazın teknik özelliklerinden ve tasarımından bahsetmiştim. Cihazın tasarımını da ben oldukça başarılı buldum. Her ne kadar cihaz biraz kalın olsa da kullanımla ilgili herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet Rahat bir şekilde elinizde tutabiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Sahip olduğu donanım gayet yeterli. Ayrıca piyasadaki rakiplerine göre cihazın biliyorsunuz ki satış fiyatı 619 TL. Hani her ne kadar orta sınıf bir telefon olsa da Avea intouch 4 bu noktada bizlere neredeyse bir giriş sınıfı telefon fiyatı sunuyor. Ve aynı zamanda içerisinde yer alan 64 bitlik işletim sistemiyle de rakiplerine gerçekten fark attığını söyleyebilirim cihazın. Genel olarak baktığım zaman arkadaşlar, Avea intouch 4 orta sınıf bir telefon olarak hakikaten denenmesi gereken telefonlardan bir tanesi. Eğer ki hani çok para verip bir amiral gemisi almayacaksanız ve hakikaten yüksek donanımsal özelliklere uygun bir fiyata sahip olup ihtiyacınız olan her türlü şeyi bir telefonda yapmak istiyorsanız Avea intouch 4'u denemenizi öneriyorum. Evet arkadaşlar, Avea intouch 4 videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmuyorsunuz. Bunun dışında en yeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bizlere ulaştırmak istediğiniz öneriniz ve şikayetleriniz varsa yorum bölümümüzü kullanarak bunları bizlere ulaştırabilirsiniz. Daha sonraki inceleme videolarımızda ve diğer videolarımızda görüşmek üzere, esen kalınız.